Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç açıklama yapacağım. Yani video kısa bir video olacak zaten. Arkadaşlar e, öncelikle birkaç hafta, yani bir hafta falan oldu. Şuradaki benekli balığı videosunu göndermiştim. Ne zamandır video atmıyordum. Nedeni e, bizim bir internet sıkıntısı oldu. Ondan atamadım. Bir de ondan sonra dersler araya girdi. Aklımdan çıktı video atmak. Yani bugün bu video artık video atmaya başlayacağım ama günleri olacak. Yani e, mesela pazartesi, pazartesi, perşembe atacağım artık hep, hep, hep. Bugünlük böyle bir tane video attım. Mesela bir dahaki haftaya gelecek. Pazartesi gelecek. Arkadaşlar e, benim şimdi Japonlar biraz da boy atmışlar harbiden. Deminden beri onlara bakıyorum. Yani video atmamın nedeni buydu. Zaten zaten e, söylediğim gibi oldu da. Bir de annemin dişlerinin ağrısından dolayı sürekli şey olduğumuzdan hastane gidiş gelişi oluyor genelde hep. O yüzden video çekemiyoruz. Yani arkadaşlar e, bunu kusura bakmayın yani atamadığımdan dolayı. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olun. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.